Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa.
Çekmecenin neresinde oturuyorum? Kanka mimar arabadayım ya.
Eğlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki elveda. Yıkıldı başıma tüm dünya, aldın benliğimi.
Arkanı dön. Hafif eğil. İşlem başlayabilir efendim.
O boruyu götüne sok dediydi yap Ferdi.
Ama efendim.
İçine aldığını hissetmek istiyorum Dort.
Tabii ki efendim.
İnsan boyu kadar sokacağım.
Sokun. Serdar!
Ne oluyor ananı sikeyim, ne oluyor?
Efendim ağzından çıktı.
Aman Eray, Eray hak vursa girirse ne olur? Yani oynat bakalım. Okulu ne hale getirmiş ya.
Ben bu kadar. Bu kadar.
Ananı avradını. Ne oluyor oğlum?
Eren lan bu.
Ha?
Eren bu Eren. Kurtlar Vadisi izleyip gelmiş.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu nasıl tablet lan? Bu ne oğlum? Kız kayboldu arkada. Ah!
Kanka poz ver.
<laughs> Tam olarak bu. Tam olarak bu.
Kanka poz ver.
Kimin kocası bu? Bu benim
sekiz yaşına geldim. Koronavirüs gördüm. Sokağa çıkma yasağı gördüm. Darbe gördüm, darbe. Ya bana bir aşık olanı görmedim ya. Böyle böyle böyle.
Oh, wow.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Neyin montajını izliyoruz abi?
Son sahneni uzun zamandır
Yiyeceğim, telif yiyeceğim değil mi ben hayvan gibi? Hem köküne kadar telif yiyeceğim bence.
Ahmoş, aşkım öbür de tokat at. Cincirle, cincirle. Nedim amca, öbür de tokat at. Ah, ne güzel öptün kız. Ömer abi, öp ya da şap yap. Oh, ne güzel şaplatıyorsun kız. Apo amca, öp ya da tokat at. Oh, ne güzel öptün.
Lan Çağlar.
Mimoş, aşkım. Öp
Çağlar'a Çağlar'a çok benziyor lan bu arada.
Mustafa'yı Mustafa ile Çağlar'ı kombinlemişler, bu çıkmış.
ya da tokat at. Oh, ıslandım.
Böyle bir video neden var ya? Rahatsız ol.
Adam ya adam ya.
Ben Çağlar oğlum TikTok'a mı düştün lan?
Geldi adam.
Geriye sarmışlar ya videoyu bir de.
Vallahi geldi adam.
Anlaman gerek, anlaman için beni.
Bu arada Çağlar'ın geleceği.
Kaç kişi yaşarsan yaşa. Kiminle olursan ol. Kendi yalnızlığındır dönecek en
<laughs> Oğlum salon çok iyi lan. Ah.
Dur kardeşim geçme. Niye amolu? Bir saniye geçme. Beni dinler misin? Amına.
<laughs>
Bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya.
Şaşırdım zaten dedim nasıl koymamışlar beni ben hiç olmaz mı?
Ama ben dans etmem. Kız kardeşim eder.
<laughs>
<laughs>
Hi baby.
What the f are you?
I love you.
O yüzden böyle su içiveriyorum. Üstüme dokuldu.
Üstüme dokundu.
Parodiler çok güzel oluyor bu arada ya.
Kıskançlık. Parçalarım.
Peki taytımı da yırtar mısın? Ha? Ha?
Baban seni
Bak yine aklıma geldi.
bana versin. Bırak tuzlu kahveyi. O tuzu paketiyle bile yerim. Canım ne
Ne oluyor oğlum? Çocuk kaç yaşında?
Boşuna bakmayın, Tapusu bende.
Ne fark ediyor?
Benim o.
Tapusu onda.
Sanki.
Abi tamam vallahi oynuyorum ya. Abi tamam vallahi tamam.
<laughs> Çok kötü bir durum lan.
Abi tamam vallahi oynuyor ama.
Ya aynalardan geçemememizin asıl sebebi yansımamızın bizi engellemesi ise?
Geçemezsin kardeşim. Siktir git.
Yok ya gideceğim ya.
The way you shake it, I can't believe. The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a.
Harbi o kadar oldu mu lan? Ey Allah'ım yarabbim ya.
Neden fotoğrafıma yorum atmadın?
Ya yorum yapılacak bir fotoğraf değil Aslı.
Beğenmemişsin de.
E kötü çünkü öyle fotoğraflar mı atılır?
Beni eskisi gibi sevmiyorsun sen.
Ya seni eskisi gibi <laughs> öyle.
Niye sevmiyorsun? Ağzına mı sıçmadım senin? Niye?
Bilmiyorum ki, bir daha beni içine çekme ama. Bak. Lan dur. La oğlum. Öyle bir şey demedim, yalan söyleme. Hadi lan.
Sapan konuşup benim sinirimi bozmayın. Her gün sevgili falan değiştirdiğim yok. Haftada bir değiştiriyorum. O da benim suçum değil zaten. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Ben burada ağlayınca bana hiçbir şey söylemiyorsun.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Kafayı yersin. Harbiden kafayı yersin.
Çünkü ben bir amcayım. Amcayım ben bir amcı.
<laughs> Vallahi kendimi kötü hissetmedim ama bu benim bu arada. Ne yapayım abi? Futbol oynamaya gitsek kaleye koyarlardı bizi, anladın mı? Vallahi diyorum baba, kaleye koyarlardı. Ben de sevmiyordum kaleye, kalede oynamayı.
Bence bu dizi değil film, ben Harry Potter diyorum.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş.
Ben bunu izledim ya. Ben bunu izledim ya.
Tam bu sırada arasından bir ses duymuş.
C C C geliyor değil mi?
Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara yaşasın.
Benim aklıma niye Erhan abi geldi?
Çok fazla söze gerek yok. Ağır kahpesiniz.
Eray benim yarrağımı yesin. Eray benim yarrağımı yesin.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Hayır, göz takipçisi açmıyorum arkadaşlar.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Çok eski lan bu olay.
Bastion.
You're right, so Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
Rock you like a baby, but you know I'm about to keep you up. Welcome to my channel, and today I'm about to teach you something. I can make it pop, legs up, back I can't, can't.
Değişimler daha bir heyecanlı oluyor, bunu fark ettiniz mi?
Let me get cute. He's about to come through.
Arkadaşlar çok mutlu. Böyle aynı anda böyle bir bin kişi abone olsa nasıl mutlu olurum ya.
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kurt kapanı balım. Ustalara atamaz ustalımız paslı. Hiç kimsede renk yok ama herkes.